Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Hull City kariyerinde üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zorluklar, engeller olsa da, yani ikinci ligde zorlansak da, e, takımımız çok fazla güçlü olmasa da güçlü rakiplere karşı hani böyle biraz kendimizi ekart etmeye çalışıyoruz. Mustafa yine yanımda.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yani güzel bir maç var kupada.
Evet, Everton maçı.
Everton'la. <laughs>
Hani bir üst seviye bizim için.
Yani Everton ne kadar zorsa şu an oynadığın deplasmanına gittiğin Fulham da çok zor.
Ekstra bir zor. Bu maç, iki maç.
Burası ne at sahası gibi böyle.
<laughs> Şey değil mi bu? Sergen Yalçın'ın at yarışı oynadı. Hologram gibi.
Baksana şuna ya.
Ee, o Fulham. Abi Mitrovic. Bu ne abi? Seri, Mişe Seri. Lemina da buradaydı ha.
Şey burası.
Kurtlar sofrası. <laughs> Ama yeneceğime inanıyorum ya. <clears throat> Fleming. Lewis Porter'a çok güzel bir pas verdi.
Oyna.
Lewis Porter bence kanada bırakır. Kanattan gol gelir mi? Ortaya açtı. Ya Allah senin belanı versin.
Nereye açtın? Oyna.
O Lewis Porter.
Devam et. Porter. Gazali.
Gazzaniga. Çok güzel. Çok güzel oldu. Ortaya açtı.
Ortaya açtı. Lewis Porter.
O boyla vurması zaten imkansızdı.
Vur buradan. Bırak. Vur bakalım.
Emre. Oo, Gazzaniga.
Gazzaniga.
Yine güzel çıkarttı.
İçeri.
Lewis Porter. Emre. Bir saniye abi.
Vur.
Schmidt. Ah be.
Bir an beklemediğin oldu bu yüzden.
Pozisyon önüme düşmedi diye düşündüm de top önümde kaldı.
Evet devam.
Güzel başladım.
Mitrovic.
Güzel başladım. Umarım güzel gider.
Kebano. Boetis. Atmasın sana çalım. A'ya bas. Güzel be.
Oo, çok güzel çıkarttı be. Schmidt.
Kaleci iyi ki almışız. Ver ver ver.
Çok iyi. Emre Demir. Ama üste verdim.
Ah. İşte bak sana daha iyi dediklerim olmuyor mu?
Üste verdim yani Gazzaniga. Güzel güzel. Maça iyi başladı.
Tete.
Tete.
Red. Güzel.
Emre çok iyi dönüyor pozisyonunu hemen bir de biliyor musun?
Evet evet. Boetus. Seri.
O Lewis Porter'ın attığı pasta yanlışlıkla ortaya açmasam golü bulmuştum da. İşte.
Direkt vursaydın da güzel olurdu.
Evet evet. Fleming.
Dikkatli oyna. İçerisi bomboş. En arkada bir tane oyuncu var. Güzel.
Oh, Ingram iyi iyi.
Ingram güzel oldu.
En azından şeyden iyi yani.
Sakin.
Baxter'dan iyi.
Boxster.
Fleming, Honeyman.
Honeyman. Honeyman.
Schmidt'e pası verdi. Schmidt Emre'yi görür mü? Oradan Honeyman.
İki Schmidt. İki Schmidt var takım.
Schmidt koştu. Döner misin oradan?
Döner de ah be, iki oyuncu bastırdı.
Dönemez. Dönemez. İki oyuncu arkalı sağlı.
Sağ sol bastırdı. Gazzaniga pası verdi. Zorlanıyor sanki.
Tamam.
Dik Emre.
Evet. İçeri vur buradan.
Oo, dönmeden yapıştırdı.
Lan değil mi?
Oo, yeni, yeni oyuncu aldım, onu sana söylemeyi unuttum da.
Güzel. Williams.
Williams içeriye orta açtı. Emre vurur mu?
Nereden aldın oyuncuyu?
Yedek oyuncumdu. E, potansiyel daha iyiydi, onu aldım.
Az sakatlık vardı zaten.
Yok, Williams'ı çarptım zaten.
Hayır. Biri oyuncu sakatlanmadı mı?
Yok, o Allah ya sakatlanmıştı zaten de kanat bu. Sana dedim ya, sağ orta sağ aldım.
Oyuncu satın aldın.
Hayır almadım. Yedeklerdeydi.
Ha.
Oo.
Ebano.
Kebano çok güzel girdim be araya. Hadi güzel çıkalım.
O ne ben?
Emre, Oneyman, Emre Demir alır mı? Aldı ama
Emre oynuyorsun bak.
Emre'ye oynamıyorum full. Önde Emre'di zaten. O Wilson.
Wilson.
Jack Wilson güzel sıyrıldı.
Oo.
Fleming.
Çok iyi aldı lan.
Nasıl bıraktı lan öyle?
Korner var bak, dikkat et, adam çağırmış.
Evet. Wilson dışı açtı.
Wilson.
Kebano.
Gene Wilson. Kebano'ya döndü.
Kebano orta açmasın, içeri dolu çünkü. Dikkat etmem lazım. Ted Williams çok iyi aldı.
Yok artık top sende. Williams al.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Basma bir daha.
Hadi oğlum be. Güzel kontra atağa çıkabiliriz. Williams çok iyi geliyoruz. İçe dönmem lazım.
Hayır hayır. Niye içe dönüyorsun ya?
Çünkü orta boş. Emre bıraktı. Gelişine vurur mu? Schmidt vurdu Gazzaniga.
Defans oyuncusu yani.
Gazzaniga yine kurtardı. Lewis Porter.
Bekle.
Alır mısın onu oğlum? Hadi oğlum baskıyı kur.
En arkaya açacak, sağa verecek.
Schmidt çok iyi. Emre'ye verir misin? Emre aldı. Emre çok güzel aldı Emre. Emre.
Neden neden duruyorsun daha?
Schmidt ah be.
Schmidt ne ya? Williams o.
Ha Williams pardon. Oyuncuların ismini ezberlemem lazım yani. Araya gir oğlum.
Giremez.
Bırakma.
Mitrovic.
Mitrovic. Kesinlikle bırakmamam lazım. Kebano. Oo.
Güzel açtı. <clears throat> Bana güzel vurmuş.
Bir de Fulham yani bize göre bence bir, iki, iki, iki gömlek üst bir takım değil mi?
Tabii. Ama kendini bitirdi ya. İngiltere Ligi'nde çok iyiydi çünkü bir zamanlar.
Schmidt koşar mısın oğlum?
Ne yaptın?
Abi pası çok hızlı atıyorlar. Sen anlamıyorsun ama bence bir defa gör yani. Ee, senin attığın pas ayarından daha şey atıyor.
Hayır onu demiyorum. Ee, ayrıyetten oyuncular dediğim gibi biraz ısınman lazım.
Lewis Porter çok iyi girdi. İçeri ortaya açar mısın? Bence ayak içiyle vur Lewis Porter.
Vur vur. İstediğim buydu. Vur dedim sana artık.
Lewis Porter golünü attı yine. Bu çocuktan bir Kerem havası var sanki.
Çok güzel.
Hani bana öyle geldi. <clears throat> İyi vurdu ama ya.
Kaleci tutamadı.
<clears throat> Kaleci uzak köşeye vuracak zannetti.
Güzel oldu. bir sıfır ne diyorsun deplasmanda? Geriye mi çekileyim? Ne diyorsun?
Hayır oyna.
Oynayayım değil mi?
Çünkü geriye çekilen çoğu takım yeniliyor ya.
Evet.
Şimdi Everton'a neler yapacaksın onu merak ediyorum.
Mitrovic. Al o topu oğlum. Oo iyi bu.
Çünkü Everton yani bilmiyorum.
Oo.
Lampard geldi zaten başlarına.
Geldi mi?
Evet, Lampard geldi.
Netleşti mi o?
Zaten geçti ki başına.
Yok, transferi söz konusuydu da netleşmiş miydi onu bilmiyorum.
Neyi netleşmiş miydi?
Yani son zamanlarda transfer söz konusuydu da takip edemiyorum gündemi.
Lampard teknik direktör olarak geçti.
Boştaydı işte, geçti mi diyorum.
He geçti.
Onu demek istiyorum.
Transfer oldu deyince oyuncu sandım sandım.
Yok, oyunculuk da yani boştaydı.
Evet evet geçti.
Williams çok iyi ekart etti. Bence bu oyuncu iyi. Williams abi çok iyi alıyorlar topu benden ya.
Ronaldo acaba teknik direktör olduğunda kimin hangi takımın başına geçecek?
Bence Real Madrid.
Sanmıyorum.
M C U mu?
Bilmiyorum yani. Kendi bilir. dört yüz milyon takipçisi var şu an Instagram'da.
dört yüz milyon mu?
Hı hı.
Az bize şey göndersin, abone <laughs> göndersin.
Kesin gönderir.
Honeyman'ın koşusunu görürsem güzel. Schmidt, hadi oğlum koş. İkinci gol mü geliyor? İkinci gol gelir mi? Schmidt vurur mu? Ah be kaleci.
Devam et.
<clears throat> Önümden aldı ama ya. Önümden aldı ya. Lewis Porter. Lewis vurur musun oğlum? Lewis Porter. Çok güzel. Nasıl oynuyor sence takım?
Güzel oynuyor.
Yani ataklar? Bence iyiyim.
Fazio Giulia transferi kesinleşmiş.
Abi dikkat edelim. İşte çok hızlı geliyor. Anlamadım, olay bu.
İşte bunun da etkeni bu olsun. Biraz daha üst bir.
Takım olduğu için mi böyle?
Aynen. Evet.
Ah be.
Mesela sen şu an Everton'a yani mesela ben bile oynasam Everton'la yenilme oranım çok yüksek.
Lewis Porter çok iyi sıyrıldı. Ortaya açar mı? Williams. Bence vurur buradan. Ah be. Korner mi? Korner bence.
Kay, kay gir sen gir.
Emanuel. Vurur musun oğlum? Oo.
Emre. Ortaya açıyorum buradan. Emre Demir çok iyi girdi. Emre içeri ortaya açar mı?
Açamadım.
Ama maalesef. Güzel düşündüm ama güzel gitmedi. Değişiklik şeyi alacağım ya. Santrafor'u. Emre de yorulmuş bu arada. Ne diyorsun?
Oyuncular çok yoruldu.
Ee, Honeyman'ı çekip Smallwood'u alacağım ya.
Small evet. Evet.
Ee, Boxster alalım mı? <laughs> Boxster.
Boxster.
Maç bir sıfır. Ne diyorsun? Çok gollü geçmeyecek sanki. Bence bu kariyerimizde öyle çok fazla gol olacak gibi hissetmiyorum ben. Ne diyorsun? Yani senin yorumun ne?
Yok. Birazdan alırsın, onu sana söyleyeyim.
Honeyman çok iyi sıyrıldı. Honeyman Michel Seri'yi de pazara gönderdi. Schmidt aldı topu. Schmidt kanattan çıktı. Schmidt ah be. İşte oyuncunun şeyi var ya. Hani overall var ya. En büyük etken yani. Emin ol.
Devam et, devam et. Hala kaptıracaklar çünkü afallıyorlar.
Emre corner şey taca çıkarttılar topu. Değişiklik gerçekleşti. Lewis Porter, Honeyman hata yaptım.
Tekrar.
Hata yaptım. İnşallah pahalıya mal olmaz. Wilson.
Oo, Wilson.
Abi çok iyi, çok etkili çıkıyor ya. Offside dediğim anda çok kötü verdi pası. Greaves. Lewis Porter koşar mısın oğlum?
Koş bakalım Lewis Porter.
Hızınla yetiş şey yapamaz o. Fleming çok iyi. Ortaya açar mısın içeriye? Ortaya açtı da gol gelir mi? Ah be.
Boy. Boy farkı.
Boy farkı ve overall farkı ne dersen de yani.
Yok, o öyle farkı değil. O aynı overall'a sahiplerdi neredeyse.
Kebano yine kanattan çıktı. Nereye gidiyorsun oğlum? Babanın tarlası mı bu? Aha gol geliyor. Bence geldi gol. Ne diyor? Gol geldi ya.
Neden gelsin ya? Ona odaklanma.
Hadi çıkalım. Bir gol daha bulur muyum sence?
Neden bulunmasın? Oynarsan.
Lewis Porter.
Bernard. Lewis Porter.
Abi ne yapıyor bunlar ya?
İşte sana bahsettim. Her zaman da bahsedeceğim olacak. Çünkü sen bir lige çıkmayana kadar böyle faullere maruz kalacaksın. Ve senin de yapman lazım. Çünkü hakem görmüyor.
Bernard. Bernard hadi. Hadi oğlum. Kanattan Lewis Porter koşar. Lewis Porter aldı. Lewis Porter bir sprint attı.
Basma. Ver içeri.
İçeriye pası verdi. Abi bu ne sakatlık? Gol!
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 Evans.
Sakat sakat vurdu yemin ederim ya.
Çok iyi.
Çok güzel. Neden sakatlandı? Onu da anlamadım ama.
Daha yeni faul oldu ya. Hani bu ne dedin ya.
Ha, kaydılar mı?
Bu ne dedin ya.
Onda mı?
Evet.
Güzel bıraktı. Bir gol bir asist. Ne diyorsun Lewis Porter'a? iki sıfır.
iki sıfır ve bundan sonra zaten kazanan sensin ve ligin birincisi şu an.
Abi bu niye forvetlerime sakatlanıyor? Allah yar da sakatlandı. O Neymar.
El yok. İşte bak hakem görmüyor bunları, gördün mü? Faul yap sen de.
Anladım. Schmelwot.
Sakat sakat. İkinci gol atabilecek mi?
Golü atar mı? Eves, Eves vurdu.
Sakat değil. doksandan çıkardı Gazzaniga.
Yemin ederim doksandan çıkarttı Gazzaniga'ya.
Seri.
Michel Seri.
Bu saatten sonra bir şey yapamazlar.
Alalım o. Abi bir şey yapamazlar diyorsun. İyi ata.
Championship bu sene Hull City'nin oldu.
Bence çıkacağız ya.
Ya çıkmasan da zaten gidersin büyük ihtimalle. Dördüncü falan.
Bak gördün mü? Kaydım ama Ingram. İyi. Dikeyim mi topu?
Kayan ama
Bence dikeyim. Maç zaten bitecek yani.
bitecek.
O güzel bıraktı ama oyuncu tahmin edemedi.
Yo yo bırak artık bitti.
Bitti.
Ve Fulham'ı kendi evinde iki sıfır mağlup ediyoruz.
Ve bence güzel gidiyor ya.
İnşallah çiftlik kazanmış oynamazlar. otuz kırk kişi gelmiş.
<laughs> otuz kırk kişi gelmişler. <laughs> Önümüzdeki maç Everton.
Everton.
Evet.
Merak etme, Joker'in olarak ben varım.
Tabii ki yani seni bekletiyorum zaten yedek olarak. Bu sezonki ilk golünü atmış, o da sakatlandı.
Hayır, sakatlanmadı. Düzeldi.
Düzeldi mi yeri?
Hı?
İyi iyi. Bu arada Allah yar ne oldu? Bir bakalım mı?
Yani düzelmiş, düzelmiştir artık.
Daha sakat.
İki aydı değil mi ama doğru.
Evet iki aydı pardon.
İki ay.
Everton maçına
Burayı bir gösterelim. Bu heyecanı bir yaşayalım.
değil mi? Kupa.
Everton çünkü farklı ve üst düzey bir takım.
Ve yani şey
George Honeyman.
numaramız da iyi aslında.
Evet.
Bileklerine hakim yani.
Emre'nin yerine bununla daha çok aktif oynayabilirsin.
Evet evet fark ediyorum onu da.
Ve Everton
Sahası. F A Cup, Karabağ Kupası. Yani e, kupaya gidebildiğimiz kadar gitmeyi düşünüyorum ama sence görebilir miyiz ileriye? Bu kadar Premier Lig takımının arasından.
görebiliriz. İşte zamanla gelecek. Mesela bu yarı dönemde transfer yapacağız full.
Kazanç gelir mi ama acaba?
Orasını sen bana bırak.
Lewis Porter. Bu Serenami'yi gösterelim zaten. Abi karşı rakibe bakar mısın ya?
İnşallah dua et transfer ettiği oyuncuları yoktur.
Kim?
Hatırlamıyorum.
Transfer bakalım bir.
Bakın hele. Dur.
Calvert-Lewin yeter yani. Richarlison. Oo. Abi
Pickford.
Ama daha çok yedek ağırlıklı oynamış.
Godfrey.
Onu söyleyeyim.
Yani.
Marusic falan. Aynen yedek ağırlıklı ama evet.
Ama gene hiç belli olmaz. Seni zorlarlarsa ben devreye girerim. Sen rahat ol.
Yani biz e, yeneceğimize inanıyoruz. Sonuç ne olursa olsun yine bu sahadan alnımızın akıyla çıkmaya çalışacağız. Richarlison baksana abi. Nereye gidiyorsun abi? Bak oğlum topu bırak lan. Topu kaptırmış daha kayıyor. Benden topu almaya çalışıyor.
Kaledeki Baxter değil değil mi?
Yok ya. Abi baksana adamlara. Lewis Porter.
Hadi be.
Hadi be.
Hadi be Lewis. Sana güvenimiz sonsuz.
Lewis onu ekarte et.
Vur buradan.
Lewis, Lewis, Lewis vurur mu? Oo! Çarptı mı ona, korner mi?
Korner değil bence.
Ah be. Bir an korner bekledim. Honeyman. Marusic. Abi yok ya adamlar. Yani adamların yedekleri bile kaliteli. Dediğim anda top bizde. Honeyman. Bence şuradan Schmidt'i görürse Williams çok iyi girdi içeriye. Ortayı temiz açarsa gol yazılır. Nereye açtın ama abicim ya. Yemin ederim var ya.
Karşısındaki oyuncuların farkında. Richarlison çok iyi bu arada abi, dikkat et.
Biliyorum. O Fleming topu söktüm ama Honeyman kanat. Evet evet fark ettim onu.
İçeride kaçıyorlar. Marusic.
Marusic ortaya açtı.
Dikkat.
Arkada Richarlison.
Bak stoperlerinin boyunun uzun olmasının etkeni.
Çok güzel.
Her ne kadar overall yüksek olsa da
Emre Demir, Lewis Porter, Schmidt, Wilson'un karşısını gördü.
Smith.
Wilson içeri girer mi?
Williams adamın ismini dört defa farklı söyle.
O hadi Schmidt vur Schmidt. Eşek Schmidt ya.
Adam ismi Wilson, Williams, Wilson.
Yemin ederim. Williams. Ama Winks'le karıştırdım ya. Fleming hadi abi. Honeyman. Kayar alır mısın Emre? Çok güzel aldın. Çok güzel de bıraktın.
Oo.
Williams vurdu.
Alex Cooper.
Alex Spor yani yemin ederim ya. Güzel bıraktım ama. İyi oynuyorum.
İyi oynuyorsun ama birazdan göreceğim.
Ben değil mi?
Bir boşa yakalasınlar.
Şu o, Ozan Tufan'ın bir söylediği şarkı vardı. Neydi?
<laughs> Bak mesela böyle.
<laughs>
Bak gördün mü? Gördün mü bebeğim?
Oo, Ingram. Çok iyi çıkarttı be.
İşte kalecinin yedeklenmelerinin sebepleri salak saçma şeyler.
Yani o, o kaleci nasıl kaleci olması imkansız ya. Townsend dışa çıkarttılar.
Vurmasın, vurmasın, vurmasın.
Alan, Dukare, Richarlison.
Baksana.
Oo, Carlos Levin.
Sana bahsettiğim işte bu. Bir anda geliyorlar.
Evet, biliyorum onu. O gelişleri bilirim. Çok güzel bıraktı.
Güvenirsen direkt kaybediyorsun abi.
Biliyorsun değil mi? Direkt eliniyor, direkt eliniyorsun.
E, eleniyor musun? İki maç değil mi?
Bilmiyorum.
Oo.
O yüzden kötü. O yüzden zaten eğer şey olursan diyorum ben.
Williams. Hadi oğlum kanattan iyi gidersin. Schmidt. Güzel döndün. Hadi içeriye bırak.
Ekarte et artık.
Emre Demir. Emre.
Öyle vurulur mu ya?
Ama ben ne bileyim yani köşe.
İçine vuracaksın. Çok az bir oyuncu onun için.
Emre. Hadi oğlum. Schmidt'i gör. Williams içeriye dön. Honeyman. Güveniyorum sana.
Vur buradan.
Ayak içiyle yazarsın buradan Honeyman.
Kısa bir oyuncu.
Ee, neden böyle kötü vuruyorlar?
Çünkü karşılarındaki takımdan dolayı da etkileniyorlar bak.
Ligin
Hiç yanlış anlama.
o da var değil mi?
Evet yani etkileniyorlar ister istemez. Şu an yani takımın değeri üç yüz milyon falan şu an karşındaki takım.
O kadar var mı ya?
Evet evet. Bütün oyun takımları böyle abi.
Gerçi İngiltere Ligi komple öyle. Doğru söylüyorsun. Lukare. Ooo.
Zaten dışarı çıkıyor. Kaleyi biraz şeye geçecek.
Ekstraya kaçtı değil mi?
Evet.
<laughs>
Ah,
Richarlison. Bence devam edeyim ya.
devam et.
Yenerim yani. Lewis Porter. Abi çok iyi. Bileklerine çok iyi hakim de. İşte Schmidt. Ah be. Williams iyi söktü. Schmidt'i görür mü? Schmidt çok güzel çıktı. Hadi oğlum. İçeriye güzel bir orta. Ah be.
İşte faul yaptım kaleci.
Ne oldu? Ben başka türlü durdurmaz ki oyunu. Hadi.
Bak yenilme sana söyleyeyim.
Ya yenilsek de ne olacak? Yani karşımızda Everton var ha. Biz
Yok ondan değil yani yenilmemeni istiyorum. Çünkü elenme. Burada daha iyi şeyler yapabilirsin. Yani para anlamında.
ya tabii ki o önemli de ama yenilirsek de ne yapacağız yani? Alan gol atmasınlar. Marusic, Alsent. Güzel. Fleming iyi. İyi kaptı topu. bir sıfır. bir bir sağlarsak daha rahat oluruz diye düşünüyorum. Emre ne yapıyorsun abicim ya? Ingram iyi. Sakin oynayalım. Kanattan çıkalım. Hadi. William sen gidersin oradan abicim.
Gene
Gidersin bence. Hızın da var. Sprintin de var. Çok iyi. Ama niye garip koşuyorsun abicim? Onu da anlamış değilim. Schmidt, Lewis Porter. El var. Abi el var.
görmüyor işte sana anlatmak istediğim bu.
Ama el yani ha. Oo. Ingram. Hadi oğlum. <laughs> Yani yediği gol neydi öyle ya? Çok berbat ya.
Yani şu gol çok saçmaydı yani ya. Gerçekten saçma yani. Çok saçma gol yedi yani.
İsmail Çipe İsmail Çipe.
He? <laughs> Yemin ederim. Bak oğlum çıkma çıkma. Ne yapıyor bu ya? Yemin ederim var ya rezillik ya. İyi ki ne iki dakika övdük ha. <laughs> Yemin ederim İsmail bile bundan daha iyi. En azından yan toplara böyle çıkmıyor. Sağlık olsun ya. Yani ben ligi, lige odaklıyım. Ligde bir şeyler yapmak istiyorum yani.
altmışta bana versene.
Hayır.
Yedi gol abi.
<laughs> Kayın anasını satayım. Burası zaten. Ya oğlum <laughs> Schmidt'in sıyrılışını bırak oğlum, gol atacağız ya. <laughs> Bırak da gol atalım ya. <laughs> Gördün mü o sıyrılışı?
Evet.
<laughs> La oğlum bırak da gol atalım ya. Abi adamlar oynuyor ya. Bak. İki top da defans arkasına giriyorlar ya. Çık. Çık oğlum. Çık. Çık. Çık oğlum çık. Çık. Adamlar ekstra oynuyor anasını satayım.
İsmail Çipe.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Alsak mı ne?
Yok abi. Bize Ingram'la Baxter yeter yani. <laughs> Bunlar kanser etmeye birebir yani.
Harbiden İsmail Çipe'yi alalım mı?
Ya oğlum deli olma ya.
Valla. Dövüş mövüş yok bunda.
<laughs> Kullanırız en azından değil mi? Abi bu orta ne ya? Gözünüzü seveyim ya. İşte hani düşük kariyerde oynamanın dezavantajlarından bir tanesi bu.
Aslında öyle bir şey yok ya.
Bak. Bak kayışı. <laughs> Kayış yok.
Kayış. Kayış edişim.
Abi adam bak şu olay var ya, iki topta içeri girmeleri. Niye biz iki topta giremiyoruz da?
İki topla girmek istedim elinde. Mesela fazlaya kaçıyorsun sen. Vur gol at şuradan yani. Boşu uğraşıyorsun.
Ha?
Penaltı.
Penaltı. Kırmızı kart. Bu işte. Bu işte. Bu işte.
Vur bana.
Hadi o Neymar. Hadi oğlum. Heh, Pickford'u gönderdik. üç bir en azından rahatladık yani.
İnşallah yenilmeyiz.
Verdim hadi. Hadi bakalım oyuna. Sonra ben altmıştan sonra aldım. Zaten sen hiç mi yeniliyorsun deme bak. Emre. O Emre'nin bir koşuşu var. Sıyrılırsa güzel. iki geliyor mu? Geldi. Anında geldi. Gol.
Gol.
Karabağ Kupası'nda attık golümüzü. Aa.
<laughs>
<laughs> Her sevinçte neden bu var? FIFA'ya gerçekten buradan sesleniyorum. Yani her şey çok güzel ama o gol sevincine wow, wow. <laughs> Yani bu ne, insan en azından gol mol İngilizce bir şeyler katar yani orada.
Yenme.
<laughs> Wow, hadi. Hadi üçüncü golü at. Üçüncü golü at, sana kahve ısmarlayacağım. Hadi. Hadi bakalım. Çıkart bu cehennemden beni. Bak vuramıyor bile topa, gördün mü?
Ya o olacak zaten. Ben ona bir şey demedim ki sana hiçbir zaman.
Ben de onu da ondan bahsedeyim oyuncu. Galatasaray kariyerinde oynayışımı gördün mü?
Kayış işin orada.
Evet. Kim?
Ama gene iyi oynuyorum şu an.
Evet evet. Benden iyi oynuyorsun, ona eminim.
Bak bu da kader.
Ama e, Schmidt'in o pozisyonu komik değil miydi?
Bırak lan golü.
Bırak lan gol atalım der gibi. Oo güzel. İçeriye dön. Tam benim istediğim pozisyon, vuramıyor bu. Oo üç üç. Buradan sonrası bende.
Dur. Devam ettirelim sana vereyim. Bak nasıl oynanıyormuş.
Güzel, güzel, güzel.
<clears throat>
Dukare. Eliyoruz o zaman değil mi yenersek?
Evet evet direkt geliniyor.
Güzel, güzel.
İşte ben senin elememeni istiyorum, anlatabildim mi?
Anladım, anladım.
Para kazanırız.
Aynen anladım. Gidemiyor, onu söyleyeyim sana.
Gidemiyor da zaten göndermiyor.
Bu arada kırmızı kart yedi.
Kırmızı kart.
Kesin mi?
Evet.
Hadi.
<laughs> Arkadan gidiyor.
<laughs> Oo, on kişisiniz böyle.
Dokuz dokuz.
dokuz kişiye lan bir tane daha kırmızı kart yedi değil mi? Oğlum bomboş oraya ortaya <laughs> Hadi lan. Top inşallah gelir gelir. <laughs> Allah senin belanı vermesin lan.
Oğlum boş boş dedim mi? Böyle oldu.
Bomboştu ama.
Evet.
Hadi oğlum. Bak on, dokuz kişiler ha. Bir tane daha kırmızı kart yer zaten direkt otomatik olarak üç sıfır olur.
Ama bak şunlar var. Senin dediğin işte bu olay var.
Demek istediğim bu yani, adamlar bir topla giriyorlar.
Adam arkada bomboş.
<laughs> Yani
<laughs> Nereye gidiyor bu? <laughs>
<laughs> Güzeldi aslında ya. üç üç de güzeldi ya. Ver o topu.
<laughs> Böyle topu.
Pickford.
İbob atmış bu arada.
Evet. Ee, Arsenal'da oynuyordu, hatırlıyor musun?
Abi
Sana demek istediğim bu oyuncunun önündesin. Adam senden önüne gidiyor, alıyor topu yani. <laughs> Anlamadım. A dört beş de geldi.
yok yok, Instagram var. Instagram gibi ismim var yemin ederim. Bu ne ya?
Richarlison gol.
Ne gol ne gol.
Ee, İsmail Çipe'yi alacağım. Bunlardan iyidir. Yemin ederim alacağım.
Hadi be.
Hadi. Son dakika golü ne olur. Ya abi.
<laughs>
Biz bomboş da.
Abi yenilirsek yapacak bir şeyim yok. Üç tane gol attım.
Hani yenilmememi istiyordun?
E ne yapayım?
Hadi atarsın sen.
Baksana.
Diyorum sana, bundan bahsediyorum.
Bırak lan topu bırak.
<laughs>
Artık bırak da bir çıkalım.
Davis'a çıkabilirsin. Bence abi çok eksik yakalandılar. Yemin ederim eksik yakalandılar. Gitme daha fazla.
Abi eksik.
<laughs> Adam yatarak top alıyor. Kalite burada yani.
Baksana şuna.
Diyorum sana koşmuyor. <laughs> Adam.
Dayı durur musun?
Hadi. Son atak bak. Son atak gol atağı olsun. Hadi. Emre Demir. Hadi Schmidt bırak Williams'a. Oo, muazzam. Hadi Williams. Fazla da gitme çünkü gidemiyor. Gidemiyor dedim sana. Al o topu hadi.
Ver o topu ver.
Pickford hadi oğlum. Ah be. Bak, alırsın topu. Bu gol. Alamazsın çünkü adam daha kaliteli.
<laughs> Adam topu ayağına koyuyor gidiyor.
<laughs> Adam da. Hadi son pozisyon. Hakem bitirme, onun sınıfını yaparım bak.
Lan oğlum. <laughs>
Kanser olmuyormuş değil mi? Hı? Kanser olmuyormuş değil mi? Neyse sağlık olsun.
Ama iyi döndürdüm gene.
Aa, iyi döndürdün. Alnımızın akıyla götümüze baka baka gidiyoruz. Sorun değil. Ama mücadele anlamında iyiydik. Ben de iyi oynadım.
Sen iyi oynadın, ona bir şey demiyorum ama yediğin goller olmasaydı ben şu an bu maçı kazanmıştım.
Yedim kaleci. <laughs> Şunu göstermek istiyorum. <laughs> Yani bu ne?
Ay nerede gol?
<laughs> Yani
Dur bir saniye bir şeye bakmak istiyorum.
gir habere bir elemiş mi?
O sırada
Yok. Gir habere.
yendi diyor.
Bence elenmemiş.
İki maç yok ya benim bildiğim. Aynen dediğim gibi bak elenmişsin.
Aynen. Evet, elenmiş. Sağlık olsun. Arkadaşlar keyifli bir videoydu.
<laughs> Evet yani biz eğlendik.
Güzel bir videoydu. Ee, yani bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Çok eğlendik. Siz de izlerken eğlenirsiniz. Umarım görüşmek üzere.